Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Arkadaşlar yine çok güzel bir doğadayım ve doğada müthiş bir şeyle karşılaştım. Şimdi sizlere onu göstermek istiyorum. Şimdi görüyor musunuz? Yakınlaşalım. Birazcık rüzgardan sallanıyor. Ben onu tutacağım. Şöyle önce bir tutayım. Ve size yakından göstermeye çalışacağım. Şöyle birazcık da netleme yapabilirsek. Rüzgardan durmuyor ağaç. Arkadaşlar bakın. Burada bir yuva buldum. Görüyor musunuz? Müthiş güzel. Onu bozmak istemiyorum. Kesinlikle bozmak istemiyorum. Güzel bir yuva arkadaşlar. Bu yuvanın ne olduğunu az çok tahmin edenleriniz vardır. Yuvadaki sanat eserini görebilir misiniz arkadaşlar? Bakar mısınız? Müthiş güzel. Rüzgardan durmuyor arkadaşlar. Çok felaket sallanıyor. Bunun ne yuvası olduğunu bilenler yazsın arkadaşlar. Ee, ben az çok tahmin ediyorum. Ya da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu bir arı yuvası arkadaşlar. Küçük küçük arılar oluyor ya. Ya da bir böcek yuvası. Öyle söyleyelim. Müthiş güzel bir işleme yapmış. Her şeyin sahibi olan Allah ona nasıl bu aklı vermişse müthiş güzel. Bakın kavanoz gibi. Bakın çerçevesini de müthiş güzel yapmış arkadaşlar. Desenli, bakın onu da göstermek istiyorum. Netleme yapacağım ama bakın sallanıyor rüzgardan, kendi de sallanıyor. Birazcık esnek. Orada duruyor ama birazcık daha yakınlaştırayım. Şöyle göstereyim size arkadaşlar, durun. Öyle daha iyi. Çok sallandı. Düşmez umarım. Ağaç durdurmuyor. Yuvayı öyle bir yere yapmış ki arkadaşlar. Şimdi onu tekrardan tutayım. Bozmadan yuvasını. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın ağız kısmı bile modelli. Şöyle modelli arkadaşlar. Çok güzel bir desen yapmış. Aa, rüzgar arkadaşlar durdurmuyor işin açıkçası. Tam size göstermek istiyorum. Rüzgar durdurmuyor. Netleme yapıyorum. Bakın çok güzel gerçekten de müthiş ötesi. Bak ağız kısmını görüyor musunuz? İnce ince resmen işlemiş. Oymuş yani. Biz bunu fazla tutmamaya çalışalım. Alt kısmı tutuyor ama rüzgardan düşebilir de. O yüzden şimdilik bunu yavaşça bırakacağım arkadaşlar. Durdurmuyor rüzgar. Muazzam ötesi güzel bir yuva. Çok güzel arkadaşlar. Hepinize keyifli, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, aşkla kalın, deniz yıldızında kalın, doğada kalın arkadaşlar. Doğada kal, mutlu kal.